Merhaba arkadaşlar, ben ÇAĞAN GÖNÜLLÜ. Bugün sizlere arkadaşlar E B A'da nasıl puan aman e, nasıl rozet alınır arkadaşlar, sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk başta E B A adlı uygulamamıza giriyoruz. Arkadaşlar bu sizin çok e, yararlı olabilir. Yani rozet alanlar için çekmiyorum. Rozeti böyle alamayanlar için çekiyorum. Öğretmenler tabii ki rozetlere falan da bakıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar E B A'da nasıl rozet kolay alınır? Sizlere nasıl rozet alındığını göstereceğim. Birkaç da taktik göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta mesela kolay bir tane puan almak istiyorsunuz, tamam mı? Beleş puan. Mesela girdik. Hakkında'ya tıklayalım arkadaşlar. Burada genel başlık, ilgili ara, alanları falan. Buradan bir sürü puanlar kasabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Arkadaşlar E B A'da okul sıralamasında ve sınıf sıralamasında beşinci sınıf içinde birinciyim arkadaşlar E B A'da. Görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar gelelim armalarımıza. Bu hakkındadan işte beleş puan falan alabilirsiniz. Genel başlık, ilgili alanların falan yazaraktan oradan alabilirsiniz arkadaşlar puanlar. Şimdi bu rozetler nasıl alınıyor? Arkadaşlar evet, hoş geldin arması. O arkadaşlar kolay. Bir dakika. Tebrikler Çağan, ilk girişini yaptın. Yani e, ilk E B A'ya girdiğin zaman sana direkt o rozeti veriyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu video size yararlı olduysa, yararlı olduğunu göstermek için like atın arkadaşlar. Yararlı olduysa lütfen like atın yani. İlk alıştırman like atınca bir kazancı falan olmuyor ama ben mutlu oluyorum. <laughs> Ee, ilk alıştırman arkadaşlar derslere tıklıyorsunuz. Pardon bir dakika. Dersler var bakın arkadaşlar burada üç, üç çizgiye tıkladıktan sonra derslere tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar fen bilimlerine girdik. Mesela bir tane ders. Fen, fen bilimlerine girdik. Mesela neye tıklayalım? Güneş ve dünya ve ay tıklayalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar ilk alıştırman şey arkadaşlar burada direkt alıştırma yazıyor arkadaşlar. Oradan direkt bir tane alıştırma yapıp kazanabilirsiniz arkadaşlar o, o armayı. Çıkalım arkadaşlar. Direkt E B A neymiş portfolyoya tıklıyoruz. E B A portfolyo. Ve arkadaşlar nereden giriyorsun puanını falan görüyorsun. Burada E B A portfolyoya tıklayıp iki kere armanı tıklıyorsun. Son kazandığın armana. İlk alıştırman ilk beğenilen yazın arkadaşlar. Ee, onu alamadım. Herhalde öğretmenler falan beğeniyor ilk yazımı. Bilmiyorum, alamadım arkadaşlar. İlk bilgi girişim. Bu çok kolay arkadaşlar alması. Ama maalesef bilemediğimiz için zorlanıyoruz. Ben bunu kendi kendime öğrendim arkadaşlar. Direkt mesela tekrar giriş yapalım. E B A portfolyo diye tekrar bir kez daha giriş yapalım.
Burada arkadaşlar mesela projeler. Projelere bir tane bir şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela proje adınız ne, tipi ne ise seçiniz diyor. Proje açıklaması, amacı, proje durumu. İsterseniz böyle ıvır zıvır bir şeyler yazabilir. Bitiş tarihi, başlangıç tarihi şart. Web sitesini bilmediğim için yazmama gerek yoktu. Direkt dosyamı seçtim. Proje şeyine, fotoğraf alanını, ee, sonra arkadaşlar açıklama yaptım, kaydet dedim ve arkadaşlar ilk bilgi girişinin rozetini kazanmış oluyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben arkadaşlar bu videoyu sırf o e, sahte kanalların şeyine çekiyorum arkadaşlar, gıcıklığına. Bir sürü e, sahte kanal var arkadaşlar. İşte diyorlar ki şunu şöyle yapıyorsun. Ben mesela elli kere denedim, hiç oradan almadım. Tam tersine zıttından aldım arkadaşlar. Yani başka kanallara inanmayın. E, mesela bu kanal arkadaşlar doğru, şu anda doğru söylüyorum. Hatta girin bir bakın. Alıyor musunuz, alamıyor musunuz? İlk iletin arkadaşlar. Bu çok kolay. Buradan direkt sayfama döndüm arkadaşlar. Sayfam. Direkt ilk çıkan ilk iletin arkadaşlar. Mesela atıyorum. Buradan arkadaşlar, pardon ben nelere tıkladım? O ne? Allah'ım yarabbim, hangi nasıl gire, girebiliyorsun sen şunları? Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar ilk şurada görmüş olduğunuz gibi üç tane şey var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir tane mor tartışma, hmm, oylama ve şurada bir tane kalem var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan bir şeyler yazıyorsunuz. Yorumların açıp kapalı olması için altta yorumlar kapalı veya açık yazıyor. Grubunuzu seçiyorsunuz, atıyorsunuz, paylaş diyorsunuz ve o armayı alıyorsunuz arkadaşlar. Bu tabii ki sizin işinize yarar mı bilmiyorum ama büyük ihtimal yarar bilmeyenler için almasını falan. Öğretmenler bu armalarınıza falan da bakıyor arkadaşlar. İlk etkinliğin bunu alamadım arkadaşlar. Onun için <laughs> söyleyemiyorum. İlk iletin arkadaşlar, ee, onu dedik. İlk konu anlatım etkinliğin arkadaşlar, bunu ben nereden aldığımı hatırlayamıyorum ama e, şeyden mi almıştım? O ilk ilet şeyden, öğretmenin sanırım bir tane videosunu izleyerek alıyorsunuz veya şu alıştırmalara girmiştik yani. Oraya tekrar girerek arkadaşlar oradan alabiliyorsunuz. Sanırım öğretmenlerin attığını dinleyerek. İlk ödevin arkadaşlar, ilk ödevini ne almışsınızdır zaten siz, sizde vardır. İlk ödevini öğretmenlerin attığını ilk ödevini yaparak alıyorsunuz arkadaşlar. İlk oylaman ve ilk tartışman. Bu iki rozeti de şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gir çık yapmayın. Bakın ilk oylaman, ilk tartışman aklınızda dursun. İlk oylaman ve ilk tartışman. Sayfama tıklıyorum. İlk oylaman ve ilk tartışman rozetini buradan alabilirsin.
İlk oylaman mesela maviye tıklıyorsunuz. Oylama yapıyorsunuz işte birinci seçenek, ikinci seçenek, bitiş tarihi vesaire. Buradan tartışmaya tıklıyorsunuz. Tartışma yapıyorsunuz işte hangi takımı tutuyorsunuz atıyorum. Ee, birisi Beşiktaş dedi, birisi Fenerbahçe dedi, birisi Galatasaray, tartışma oluyor. Ee, oradan bu iki rozeti de alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar dönelim eba profil işte neyse. Evet, tıklıyoruz. Evet, aramalara girelim. Evet arkadaşlar, ilk testin. İlk testinde arkadaşlar ilk alıştırma gibi derslere tıklıyorsunuz arkadaşlar buradan. Derslerden yine fen bilimlerinden örnek göstereyim size. Mesela bu sefer de canlılara girelim. Bir dakika. Canlılardan göstermek istiyorum. Ee, burada mesela arkadaşlar canlıları tanıyalım. Bir tane girdik arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada bir tane tarama testini yazıyor arkadaşlar. Tarama testine girdikten sonra mikroskopik canlılar vesaire. Bunu tıklayıp arkadaşlar ilk tarama testini miydi aman ilk testini armasını alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar dönelim E B A portfolyo falan vesaire. Bir dakika, adını portfolyo, aynen. Portfolyoya girelim. Şimdi geldik aktif, müdavim ve daimi kullanıcı. Bunları alması arkadaşlar zor. Mesela aktif kullanıcı hoş geldiğinden sonra alıyorsun. Aktif kullanıcıyı alman biraz... Mesela atıyorum arkadaşlar aktif kullanıcıyı ilk girdiğinden beş gün sonra alırsın. Müdavime girdiğinden iki üç, iki buçuk hafta falan sonra alırsın müdavim armasını. Hatta üç hafta, aynen üç hafta falan sonra alırsın. Daimi kullanıcı armasında bir buçuk ay sonra alırsın yani. Daimi kullanıcıyı hatta ben bitiriyorum. Yazar da arkadaşlar yine öyle yaptığın tartışma, oylamalar falan sonucu alıyorsun. Meraklı da aynı, düşünür de aynı, böyle yaptığın şeyler. Popüler, fenomen, süperstar. Onlar da beğenilerin sayesinde mesela atıyorum orada seni birisi beğeniyor. Hem o beğenilerden puan falan da alıyorsunuz. Paylaşımcı da aynı. Seçmen arkadaşlar. Seçmen, katılımcı. Seçmen kolay, katılımcı da kolay arkadaşlar. Burada çaba gösteren var ve soru meraklısı var. Onları alması çok zor oluyor. Çaba gösteren ve soru meraklısını almasını. Yani az onlara gerçekten çaba göstermen gerekiyor arkadaşlar.
Öyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar size bir tane bir şey göstereyim. Sayfama geçtim. Sayfama. Sayfamda arkadaşlar. Bir dakika. Açılsın bir internet biraz yavaş. Aynen. Mesela atıyorum öğretmenlerin iki kez profiline tıklayın. Öğretmenlerde olmuyor. Ama arkadaşlar sadece öğrencilerde oluyor. Mesela atıyorum. Asya bir dakika. O neymiş? Ne oldu? İnelim inelim inelim. Ha, mesela atıyorum Batuhan Dertli var. Öğrenci. Girelim. Buradan arkadaşlar neler aldığını, kaç puan olduğunu mesela girelim o çocuğun Batuhan Dertli bakın. Ee, sınıf sıralaması, okul sıralaması her şey burada görünüyor. Hakkında da mesela neler yazdığı, hiçbir şey eklememiş hakkında ya. Onları buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Lütfen şu videoya bir like gelsin artık ya. Boğazım şişti şurada kaç saattir e, anlatmaktan. Arkadaşlar bir video çektim, o olmadı. Bir kez daha çektim, şimdi bu oldu. Orada bir yanlışlık oldu o videoda arkadaşlar. Şimdi bu video düzgün, doğru düzgün bir şey oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar like atın, abone olun. Uzun zamandır niye video atmıyorum arkadaşlar? Şunun için uzun zamandır hiç video atmıyorum arkadaşlar. Ee, bir abonem böyle bir eksildi arkadaşlar. Sonra geri arttı. Bir şeyler oldu yani benim bir hesaba. Zaten benim biraz hesap çılgın arkadaşlar. Ee, onun, o yüzden arkadaşlar böyle benim de böyle e, E B A böyle aman YouTube'a böyle çok video atasım gelmedi. Moralim bozuldu. Sonra geri arttığını görünce videolar atayım dedim. Hatta bir tane işe yarar bir video atayım dedim. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.